Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sağ ol, ayağına sağlık. Bizleri gururlandırdın. Emeklerimiz. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz bugün yine referandum çalışması için bizle birlikte olan Sayın Milletvekilimiz Mazlum Nurlu'ya sizlerin adına hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. Ve yanındaki arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarına da hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz on altı Nisan'da yapılacak olan referandum çalışmasında Soma İlçe Örgütü olarak her gün e, köy köy, kasaba kasaba, kahve kahve, mahalle mahalle dolaşıyoruz. İnşallah bunun söylentisini de on altı Nisan'da sandıkta hayır çıkartarak alacağız. Ama birkaç konuya mutlaka e, değinmekte fayda var diye düşünüyorum. Arkadaşlar yapılan en son e, anketlerde hayır oylarının önde olduğu görülse de dün yapılan anket sonucu yedi milyon kişinin sandığa gitmeyeceği görülüyor. Geçen iki bin on referandumda Soma'da da sekiz bin kişi sandığa gitmedi arkadaşlar. Biz, bu büyük bir rakam, Soma için büyük bir rakam, Türkiye için büyük bir rakam. O yüzden ne yapıp edip hastalık ve sağlık dışındaki kişilerin sandığa gitmesini mutlaka sağlamamız lazım. Hastalık ve sağlık olanları araçlarımızda taşıyacağız ama bu nasıl olsa eve çıkacak, nasıl olsa hayır çıkacak rahatlığına kapılıp, rehavete kapılıp sandığa gitmeyenlere de bir fikir birliği yaparak onları mutlaka mutlaka vatandaşlık görevini yaparak sandığa götürtmemiz lazım. Hayır çıkanlar hayır rehavetinden kendilerini bir an evvel kaptırıp bu vatandaşlık görevini mutlaka seçmenlere yaptırması lazım. Soma'da geçen referandumda sekiz bin oy yine arttı. yetmiş dokuz binden çıktı oyumuz. yetmiş üç binken sekiz bindi. O yüzden bu yüzdeliklerin artmasını sağlayalım.
Nasıl olsa sandıklarda hileler oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diyor. O yüzden benim bir oyumda ne olur ne olmaz demeyip bir oyun çok önemli olduğunu millete anlatmamız gerekiyor. O yüzden bizlere, sizlere çok büyük görev düşüyor. Hayırdan ziyade bu milletleri, bu kişileri sandığa mutlaka taşımamız gerekiyor. Sizlerden istirhamım kişileri sandığa mutlaka vatandaşlık görevini yaparak oy kullanmaya taşımamız gerekiyor. Bu, bunu da bir hatırlatma için söylemek istedim. Aynı zamanda bugün beş Nisan Avukatlar Günü. Başta vekilim avukat olmak üzere, vekilimin Avukatlar Günü olmak üzere tüm avukatlarımızın Avukatlar Günü'nde kutluyorum. Kendisine tekrar hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Buyurun Sayın Vekilim.
Ben de ilçe başkanımı, hayırsever Somalı yol arkadaşlarımızı bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün beş Nisan Avukatlar Günü. Ülkemizde yargının siyasetin emrine alınmaya çalışıldığı bir süreci yaşıyoruz. Hukukun yok edilmeye, siyasi iktidara bağlanmaya çalışıldığı bir süreci yaşıyoruz. Böyle bir süreçte de olsa, buruk da olsa beş Nisan Avukatlar Günü'nü kutluyorum meslektaşlarımın. Evet, bugün Soma'dayız. Referandumda nelerin geldiğini, nelerin gittiğini, vatandaşlarımız için pakette nelerin olup olmadığını bugün Soma'da esnaflarımıza dolaşarak anlatmaya çalışacağız. Ama görüyoruz ve izliyoruz ki paket bir şeyler getiriyor ama bu pakette çiftçimiz için, emeklimiz için, işçimiz için, öğrencilerimiz için, ev kadınlarımız için, emeklilerimiz için hiçbir şey yok. Bugün Türkiye'de parlamenter demokrasi yasama, yürütme ve yargı ayaklarının, güçlü ayaklarının üzerinde yükselir. Ama bu pakette maalesef üç temel gücümüzün bir kişide toplanacağı bir sistemi oylayacağız. Türkiye on altı Nisan'da adeta geleceğini oylayacak. Yakın bir geçmişte hatırlarsak bugünkü siyasi iktidarın bir hanımefendi milletvekili Cumhuriyetimize doksan yıllık reklam arası bitti şeklinde bir cüretkar sözler sarf etmişti. O noktadan hareketle işte doksan yıllık reklam arası bitti diyenlerle sizler gibi Cumhuriyete, demokrasiye sahip olanların, sahip çıkmaya çalışanların yarışacağı bir seçim olacak. Az önce başkanım tabii ki bu seçimde katılımın önemli olduğunu bir kez daha vurguladı.
Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamasına göre Türkiye'de elli beş milyon üç yüz on dokuz bin kişi seçmenimiz sandığa gidecek. Tabii ki belirli bir oranda katılım olmayabilecek. elli beş milyon civarında oy kullandığımızı düşünürsek bir oyun dahi önemli olduğunu ifade etmeye çalışıyorum. Öyle ki oyların sayımına başlandı. yirmi beş milyon evet çıktı, yirmi beş milyon hayır çıktı. Dışarıda bir tane zarf kaldığını düşünelim. Tek bir zarf. İşte o zarfın içinden çıkacak sonuç bu referandumun sonucunu etkileyecekmiş gibi düşünün. Ve zarfın içinden çıkacak oyun, hayır oyunun sizin bir komşunuzun, bir akrabanızın, bir sınıf arkadaşınızın, alışveriş yaptığınız bir esnafınızın ve sizin getireceğinizin, getireceğiniz, getirme olasılığı olan bir oy olduğunu düşünerek çalışmamız gerekiyor. Ben inanıyorum ve diliyorum ki Somalı hemşehrilerimiz, Somalı yol arkadaşlarımız Soma'da da hayır oylarını umduğumuz boyutlarda çıkaracak. İnşallah on altı Nisan'da da Türkiye'nin bambaşka bir siyasi iklime, herkesin rahat bir nefes alabileceği, herkesin hukuki sınırlar içinde hareket edeceği bir siyaset atmosferine yol açacağımızı düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tabii sadece oy vermekle işimiz bitmiyor. Oy verdiğimiz sandıklara mutlaka ve mutlaka sahip çıkmamız lazım. Verdiğimiz oya sahip çıkmamız lazım. Eğer mümkünatı varsa seçim sandıklarının saat on yedide açıldıktan sonra sandığınıza gidip ıslak imzalı tutanak duvara asıldıktan sonra onun bir resmini çekip bizlere ulaştırırsanız ya da e, bina sorumlusuna ulaştırırsanız, hiç değilse oylarımızın nereye, nasıl gittiğini takip etmek de bizlerin, sizlerin, hepimizin görevi. Bu konuyu da belirtmek istedim. Bu konuda da bizlere yardımcı olacağınızı tahmin ediyorum. Zaten o gün bina sorumlularımız, sandık sorumlularımız, müşahitlerimiz bu konuda eğitim veriyoruz. Eğitim alıyorlar. Mutlaka vermiş olduğumuz oya sahip çıkalım. Oylarımızın takipçisi olalım. Binada e, kaç neler çıktığını ıslak imzalı tutanaklar asıldıktan sonra onları da takip edelim diyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurun. Buyurun.
Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda Soma Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Teşkilatı'ndayız. Yanımızda da Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili ve Avukat Mazlum Nurlu var. Öncelikle Soma'mıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlerin aracılığıyla Somalı hemşehrilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bugün aynı zamanda beş Nisan Avukatlar Günü.
Evet, Avukatlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim bu vesileyle. Ben de tüm avukat meslektaşlarımın Avukatlar Günü'nü kutluyorum. Başarılar diliyorum meslek yaşamlarında.
Efendim bugün Soma'ya geldiniz. Bir dizi ziyaretlerde bulunacaksınız. Ee, nerelere gidip ne yapacaksınız? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii e, il başkanlığımızın yaptığı program dahilinde e, üç vekilimiz ve gönüllü arkadaşlarımız da dahil olmak üzere dönüşümlü olarak her birimiz e, her gün bir ilçede, beldede olmak kaydıyla referandumu anlatmaya çalışıyoruz. Sizlerin de bildiği gibi e, halkımızın belirli bir kesimi referandumda e, oylanacak maddelerle ilgili çok ayrıntılı bilgi sahibi değil. Genel hatlarıyla bildiğini düşünsek bile biz tabii burada e, vatandaşımızın aleyhine olabilecek maddeleri dilimizin döndüğünce onlara anlatmaya gayret ediyoruz. Bugün de Soma'da e, pazar yeri esnafında dolaşacağız. Kalan zamanda da yine özel ziyaretlerimiz olacak, esnaflarımızı dolaşacağız. Referandumda e, vatandaşımızın aleyhine olabilecek hangi maddelerin riskli olduğunu teker teker anlatmaya çalışacağız Somalı hemşehrilerimize.
Peki efendim, on altı Nisan'da yapılacak olan referandumla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii ülke bir evet bir hayır noktasında belirli noktalara gitti. Tabii kararsızların oyu çok önemli. Bu referandumda bizlere göre sakıncalı olan maddelerden bir tanesi de partili cumhurbaşkanlığı. Bugünkü anayasal sistemde Cumhurbaşkanı seçilen bir kişi varsa siyasi bir partiyle ilişki kesilir diyor. Doğru bir karardır. Çünkü Cumhurbaşkanı devletin başıdır, devleti temsil eder, tarafsız olması gerekir. Şimdi bir siyasi partiyle üyelik anlamında ki sadece bunun üyelikle kalmayacağını bizler de biliyoruz. Bu pakette bu maddeyi teklife getirenler de. Bir siyasi partiye aidiyet anlamında, üye anlamında bağı olması durumunda biz o Cumhurbaşkanının tarafsız olamayacağı kaygısını taşıyoruz. Kaldı ki kamu yönetiminde biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ediyor, devletin başı. Yine kaymakamlarımız ilçelerde, valilerimiz illerde devleti temsil ediyor. Tabii aynı zamanda Cumhurbaşkanı olan bir kişinin bir siyasi partide genel başkan olması durumunda da mensup olduğu siyasi partinin il ve ilçe teşkilatları da olacak. Yani siyasi iktidarın Herhangi bir ilde, herhangi bir ilçede mevcut görev başındaki ilçe başkanı da aynı zamanda genel başkanlığın temsilcisi. Şimdi devleti temsil ettiğine göre Cumhurbaşkanımız, kaymakamlar, valiler de temsilci. Siyasi boyutuyla düşünecek olursak da ilçelerde ilçe başkanı, illerde il başkanı o genel başkanın siyasi temsilcisi. Tabii bu kez temsil noktasında bir karmaşa da yaşanacak. Tabii vatandaşlarımız resmi makamlarda, resmi yerlerde, hükümette, adliyede bir işi olduğu durumunda bu kez siyasetle adliye arasında bir takım e, izah edilemeyecek, etik olmayan bir takım tavırlar da gelişecek. İlerleyen süreçte evetin geçmesi durumunda e, adliyede davası olan bir vatandaşın, bir seçmenimizin, bir hemşerimizin karşı tarafının o günkü siyasi iktidarın ilçe başkanıyla birlikte karşı tarafın davacısının ya da davalısının o adliyedeki bir hakimle, savcıyla ya da başsavcıyla görülmesinden dolayı duyduğu rahatsızlığı düşünebilir misiniz bilemiyorum. Yani bu paketteki bu maddenin geçmesi durumunda, daha doğrusu paketin geçmesi durumunda siyasetin yargıya müdahale etmesi kaçınılmaz hale gelecek. Bizim birçok kereler ifade ediyorum. Yani yargı siyasetin, siyasetçinin emrine alınmaya çalışılacak. Tabii ki burada kötü niyetli olmayabilirler de bazı insanlar ama çok suistimale açık bir saha. Sakıncalı maddelerden bir tanesi bu. Yine bugün Türkiye'de bir muhtar seçiyoruz. Muhtarın yanı sıra dört tane asil, dört tane de yedek aza yazıyoruz. Peki neden sadece muhtarı seçmiyoruz, muhtara bırakmıyoruz aza seçimlerini yedeğiyle asiliyle? Veya bir belediye başkanını seçiyoruz, onun yanı sıra belediye meclisinde de oy kullanıyoruz. Neden belediye başkanını sadece tek başına seçmiyoruz da belediye başkanı o encümende görev vereceği meclis üyelerini, başkan yardımcılarını kendisi belirlesin? Ama vatandaşımız belediye başkanı ile birlikte belediye meclis üyelerini de seçiyor. Onun içinden yardımcılarını seçiyor belediye başkanı. Encümende görev alacak arkadaşlarını seçiyor. Yani bir görev bölümü var. Yani bir muhtarın yanı sıra seçilen azalar muhtarın ilerleyen görev süresi boyunca ola ki bir yanlış yola sapması durumunda, ola ki bir yanlış yapması durumunda, ola ki bir usulüne uygun olmayan bir iş yapması durumunda bunun bir dengelenmesi, denetlenmesi gerekir. Bunlardan dolayıdır. Bakınız, kat mülkiyeti kanununa göre belirli bir sayıyı aşan apartmanlarda o apartmanlarda e, Mesken sakinlerinin apartman yönetimiyle ilgili işlerini düzenlemek adına bir kat malikleri kurulu apartman yönetimi seçiyor. Sadece başkanı seçmiyor. Onun yanı sıra denetim kurulunu seçiyor ki bir denge denetleme olsun. Eğer bu pakette getirilen sistemde Cumhurbaşkanı, aynen yasada tarif ettiği şekilde söylüyorum, birden fazla kendisine Cumhurbaşkanı yardımcısı atayabilir diyor. Bakınız, burada vatandaşlarımızın verdiği oylarla seçilen kişiler arasından demiyor. Milletvekilleri arasından da atayabilir, dışarıdan da atayabilir. Bu şu demek, Allah korusun Cumhurbaşkanı da bizler gibi fanidir. Cumhurbaşkanının vefatı halinde, yurt dışına çıkması halinde veya ağır bir hastalığı durumunda Allah korusun, bizlerin oy vermediği, sadece Cumhurbaşkanı'nın kendi inisiyatifiyle verildiği kişiler Cumhurbaşkanı'yla, seçilmiş bir Cumhurbaşkanı'yla aynı yetkileri haiz, aynı yetkileri kullanabiliyor. Biz seçilmeyen, bizim tarafımızdan seçilmeyen bir kişilerin Cumhurbaşkanı'yla aynı yetkileri kullanmasının doğru olmadığını düşünüyoruz. Etik olmadığını düşünüyoruz. Şimdi az önce Avukatlar Günü'nden bahsettik. Türkiye bir hukuk devleti. Günlük yaşantımızda ne yapıyorsak her şey yasalara tabi. Bugün askerliğimiz, ödediğimiz vergilerimiz, bir takım yükümlülüklerimiz, okula gidişimiz, mezun oluşumuz, her şeyimiz biz kanunla, yönetmelikle, tüzükle. Şimdi kanunlar mecliste yapım süreci şöyle. Ya milletvekilleri tarafından ya da Bakanlar Kurulu tarafından teklif ya da tasarı şekliyle kanun teklifleri, kanun tasarıları önce meclise gelir. Mecliste önce kanunun branşına göre ilgili komisyonlara sevk edilir. Bu sağlıksa sağlık komisyonuna, eğitimse eğitim komisyonuna, İçişleri ise İçişlerine. Bu komisyonlarda hem iktidar tarafından hem muhalefet tarafından tartışılır, önergeler verilir. Bu arada konuyla ilgili diğer sivil toplum kuruluşlarından görüşler alınır, istişareler yapılır, tartışılır. Oylandıktan sonra kabul edilir. Kabul edildikten sonra da Meclis Genel Kurulu'na iner. Zamanı geldiğinde de yine maddeler tek tek olmak kaydıyla, iktidarıyla, muhalefetiyle, eleştirileriyle, önerileriyle, önergeleriyle, zaman zaman da iktidarın ve muhalefetin uzlaşarak son şeklini verdiği şekliyle bile tartışılır. Tamamı oylanır. Kabul oyu gördükten sonra da onaya sunulur Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı onayladıktan sonra da bu resmi gazetede yayınlanır ve yürürlüğe girer. Bu kanunun yapım süreci böyledir. Ama bu pakete getirilen Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ise bambaşka bir şey. Örneğin Cumhurbaşkanı sabahleyin katibini çağırır, bir boş kağıtta şunu yazdırabilir.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesidir. Bugün beş Nisan iki bin on yedi tarihi itibariyle örnek anlamında söylüyorum tabii ki. Türkiye Cumhuriyeti dahilinde yaşayan üç buçuk milyon Suriye vatandaşı bu tarih itibariyle Türk vatandaşına geçirmiştir. İmza Cumhurbaşkanı. Bu bir kararname. Veya şunu diyebilir. Çünkü bu yetkiler var maddeler arasında. Der ki emeklilerimizin işte emekli ikramiyesi on taksitte ödenecektir de diyebilir. Halbuki yasada bunun defaten bir kalemde ödenmesi gerekiyor. Yani sadece kendi şahsi inisiyatifiyle sonuçları anlamında bir kanun gibi sonuçlar doğurabilecek ama yapımı hiçbir zaman bu kanunun yapım sürecine benzemeyen bir şekilde Cumhurbaşkanı'nın iki dudağı arasından çıkacak e, hükümler bir kanun hükmünde kararname, bir kanun durumunda Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle hayata geçirecek, günlük yaşantıda karşımıza çıkacak. Bunlar da sakıncalı olanlardan bazıları. Yine son günlerde kamuoyunu meşgul eden konulardan bir tanesi de meclisin feshi. Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi beşte üç çoğunlukla meclisin, daha doğrusu seçimlerin yenilenmesine, diğer adıyla meclisin feshine karar verebiliyor. Ama aynı maddenin devamında Cumhurbaşkanı da herhangi bir süreye bağlı kalmaksızın, hiçbir gerekçe göstermeksizin, göstermek zorunda değil, seçimlerin yenilenmesine karar verebiliyor. Şimdi her zaman hepimiz, tüm siyasetçiler, özellikle bugünkü siyasi iktidar şunu söylüyor. Milli irade, milli irade, milli irade. Şimdi bakın, bugünkü Cumhurbaşkanlığı seçim sisteminde seçime katılanların salt çoğunluğuyla, yani bir yüz kişinin katıldığını düşünürsek, elli artı bir ile seçilen bir Cumhurbaşkanı'nın hemen hemen mecliste bugün dört siyasi parti var ki yüzde yüze yakınının temsil edildiği A K P, C H P, M H P, H D P, yüzde yüze yakınının temsil edildiği bir meclisi tek başına feshedebiliyor. Nerede milli irade? Hani meclisin duvarında biz egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyoruz. Bizden ziyade bugünkü siyasi iktidar ve mensupları milli irade her şeyden üstün diyor. Bu mudur milli iradenin üstünlüğü? Dolayısıyla bu yöntemde sağlıklı bir sonuç vermez diye düşünüyoruz. Şimdi az önce ifade etmeye çalıştım. Demokrasimiz üç temel ayak üzerinde yükselir. Yasama, yürütme ve yargı. Yasamadan kastımız Türkiye'de seçmenlerimizin, yurttaşlarımızın verdiği oylarla meclise giden bizler. Yani beş yüz elli tane milletvekili değişik siyasi partilerden. Yürütme bugünkü başbakan, bakanlar kurulu yani hükümet, icra kanalımız. Yargı da şu. Yargı da Çıkan kanunların anayasaya uygunluğunu denetleyen, yine Türkiye'de yüksek yargıyı şekillendiren, başta Anayasa Mahkemesi ve Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu olarak ayırıyoruz. Bugün getirilen referandum paketinde Anayasa Mahkemesi'nin üye sayısı on beşe indiriliyor. on beş üyeden on iki tanesini bizzat Sayın Cumhurbaşkanı atama yoluyla veriliyor. Kalan üç tanesini de mecliste, bu teorik olarak böyle, fiili olarak da böyle olacaktır. Çoğunluk olan siyasi parti, iktidarda olan siyasi partinin mecliste grubu bulunduğu siyasi parti aracılığıyla seçtiriliyor. on ikisi bizzat, üç tanesini meclis aracılığıyla. Yine bugün Türkiye'de tüm hakimlerin, savcıların tayin ve atama işlemlerini yapan, özlük işleriyle düzenleme yapan, disiplin işlerini tanzim eden, düzenleyen, yüksek yargının başı Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yüksek kelimesi alınıyor. Üye sayısı on üçe düşürülüyor. on üç üyenin altı tanesini bizzat Sayın Cumhurbaşkanı belirliyor. Dördünü bizzat Adalet ve Adalet Bakanı ile Bakanlık Müsteşarı doğal üye olmak kaydıyla, onu da altıya dahil ediyorum, dört artı iki anlamında. Geri kalan yedi üyeyi de yine mecliste çoğunluğu bulunduğu, hatta bu paketin geçmesi durumunda da genel başkanı olduğu siyasi parti aracılığıyla seçilecek altı artı yedi, on üç olmak kaydıyla. Demem şudur ki, gerektiğinde Yüce Divan sıfatıyla siyasileri de yargılayabilecek olan Anayasa Mahkemesi üyelerinin tamamına yakınlığı bizzat, keza Türkiye'de tüm hakimlerin tayin işlerini, atama işlerini, disiplin işlerini düzenleyen bir kurumun yine tamamına yakınlığı bizzat Cumhurbaşkanı belirleyecek. Bu kuvvetler ayrılığı sisteminin ruhuna aykırı bir durumdur. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Bu sefer siyaset yargıya müdahil durumda. Yasamada çoğunluğu ele geçiren, yürütmeyi zaten kendisi ele alacaktır. Dolayısıyla yasama ve yürütme bir elde toplanmış olacak. Biz buna hiç kimse kusura bakmasın demokrasi diyemiyoruz. Bunun literatürde başka tanımları var. Şimdi biz Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kişiden büyük olduğunu düşünüyoruz. Doğaldır ki insanın taşıyabileceği bir kapasite vardır. Bir kişi aynı zamanda hem Cumhurbaşkanı, hem Başbakan, hem vali, hem kaymakam, hem büyükelçi, hem emniyet müdürü olamaz. Bu eşyanın tabiatına uygun değildir.
Bir kere her şeyin dengelenmesi, denetlenmesi gerekir. Bugün mevcut siyasi iktidarı ya da mevcut Cumhurbaşkanı'na e, sempati duyanlar elbette olacaktır, saygı duyacağız. Bu bir siyasi seçim değildir. Bu bir muhtarlık, bir belediye seçimi değildir. Bu adeta Türkiye'nin geleceğini belirleyecek bir noktadayız. O nedenle toplumda daha önce değişik siyasi partilere oy vermiş seçmenlerimiz olabilir. Bunlara saygı duyarız. Onlar normal seçimlerde gitsinler yine partilerine analarının ak sütü gibi oylarını versinler. Ama bu bambaşka bir noktadayız. Dolayısıyla seçmenlerimizin ya bir kişinin belirleyeceği yönetim sistemine evet diyecekler ya da Cumhuriyetimize, demokrasimize sahip çıkacağız. Ben inanıyorum ve diliyorum ki Somalı hemşehrilerimiz bu konuda gerekli duyarlılığı gösterecek ve on altı Nisan'da kullanacağı hayır oylarıyla hem Soma'mızı, Manisa'mızı, ülkemizi on altı Nisan sonrasında bambaşka bir siyaset iklimine doğru taşıyacaklardır. Bu vesileyle ben de sizlerin aracılığıyla tüm hemşehrilerime saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için efendim. Çok sağ olun.
Nasıl neresi?